Öncelikle herkese selamun aleyküm. Bu videoyu çekmemizin amacı son günlerde hobi bahçesi adı altında ceza ve para cezası gelecek diye basında haberler var. Öncelikle şunu anlatayım. Vatandaşın kafası karışmasın. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın bu çıkarttığı yasa kooperatifler ve şirketler tarım arazisini parçalayıp parçalayıp hobi bahçesi adı altında satıyor. 1 liraya alıyor, 100 liraya satıyor. Devletin karşı çıktığı bu. Siz kendi tarlanızı, bağınızı, bahçenizi, arsanızı bahçe yapabilirsiniz, meyve dikebilirsiniz. Bundan yana bir sıkıntı yok. Bir daha anlatıyorum. Bu yasa şirketlerin, şahıslar kooperatif kuruyor, emlakçılar vekalet koyuyor. 10 tane vekaletle 10 dönümü bir dönüm bir dönüm parçalıyor. Yani devletin karşı çıktığı bu. Siz bir dönümünüze, 500 metrenize, 100 metrenize hobi bahçesi yapabilirsiniz. Yani devletin karşı çıktığı tarım arazisinin parçalanmaması. Kolay gelsin. Herkese selam ediyorum.